YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte K F C sipariş iptali nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. Siparişinizi iptal etmek istediğiniz durumda dört yüz kırk dört üç beş yüz elli beş çağrı merkez hattını arayarak talebinizi iletebilirsiniz. Siparişinize dair K F C kaynaklı bir iptal olması durumunda ise çağrı merkezi tarafından aranarak bilgilendirileceksiniz. Dediğimiz gibi yani siz K F C'nin örnek veriyorum resmi internet sitesinden ya da uygulamasından sipariş verdiniz. Ama bir süre sonra bunu iptal etmek istiyorsanız ekranda size bahsettiğimiz adımları uygulamanız gerekiyor. Bunları yaptığınız takdirde siz de K F C'deki siparişinizin iptalini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Dediğimiz gibi, e, ya da mesela giriş yaptıktan sonra eğer sipariş iptal kısmı aktifse öyle edebilir. Ama hazırlanıyor statüsüne geldiğinde genellikle iptal olmuyor. Burada yapacağınız işlem, e, telefon numarasını aramak olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.